Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren Elmas. Çok uzun zaman oldu. <laughs> Başlıktan da anlayacağınız üzere artık e, o konuyu konuşmaya geldim. Hazırsak konumuza geçelim. Evet, öncelikle staj nedir? Bundan bahsedeyim. Staj işte e, üniversitede öğrendiğimiz e, bilgileri pratiğe dökmektir. Bu da şimdi her üniversiteden, her bölümden bölüme değişiyor. Staj yapmanız, işte yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Ama çoğunlukla da her bölümde var. Ama çocuk gelişiminde değişiyor. Yapmayan okullar varmış ve ben bunu bilmiyordum. Başka bir arkadaşımdan duydum. İşte onlar yapmıyorlarmış. Ee, dediğim gibi okulunuzdan okulunuza, bölümünüzden bölümünüze değişiyor. Mesela nasıl değişiyor? Yaz stajı var, okul stajı var. Ee, yazın yaptığınızda bir ay yapabiliyorsunuz, üç ay yapabiliyorsunuz, dönem stajı var. Bunlar dediğim gibi okulunuza, bölümünüze göre değişiyor. Genelde dört yıllıklarda dördüncü sınıfta yapılıyor. Yani bunu biliyorsunuz, sona doğru yapılıyor. Çünkü bütün pratik bilgileri, <laughs> ay, bütün pratik, bütün teknik bilgileri alıp e, ondan sonra staja gitmemiz gerekiyor aslında. İki yıllıkta peki nasıl? Şimdi e, okul stajı olanlar da vardı. Şimdi ben size iki teknikten bahsedeceğim. Yani iki yöntemden. Birincisi benim yaptığım. Birinci sınıfın yazında veya ikinci sınıfın yazında yapılan yaz stajı var ve bir aylık bir stajdı. Ben bunu bu şekilde yaptım. E, ikinci olan da genelde o staj yapmaya gittiğim yerde karşılaştığım, işte oradakilerin yaptığı staj yöntemiydi. Bir dönem on beş gün, ikinci dönem on beş gün şeklinde bir ayı tamamlayan stajlar vardı. Bizim öyle değildi. Bizim yaz stajıydı. İsterseniz den-, dendi ki birinci sınıfın yazında, isterseniz ikinci sınıfın yazında yapabiliyorsunuz dendi bize. Bize işte, e, birinci sınıfın yazında veya ikinci sınıfın yazında yapabilirsiniz dendi. Fakat işte mantıken de baktığınızda ikinci sınıfın yazında yapmak, e, şöyle D G S düşünen biri için sıkıntılı bir durum. Yani düşünmüyorsanız evet, teknik açıdan daha deneyimli oluyorsunuz iki senenin sonu olduğu için. Ama düşünüyorsanız aşırı derecede bir sıkışma oluyor. İşte hem mezuniyetim olacak mı? İşte, e, kaldığınız dersler olacak mı? O dersleri vermeye çalışacak mısınız? Hem işte, e, staj, hem, e, dönemin bitmesi, hem D G S'nin son ayları, hatta denk dahi gelebiliyor. E, o yüzden Ben de dedim ki yani zaten meslek lisesinde de bunu yaptım. Hiç bilmediğim bir şey değil. E, ben bunu birinci sınıfın yazında yapıp kurtulayım dedim ve birinci sınıfın yazında yaptım. E, Haziran'da mı Temmuz'da mı ne başladık? Ağustos'un sonuna doğru gitti. E, hafta sonları dahil değil. otuz iş günü olmak zorunda. E, bayram izni vardı mesela on gün benim. O da dahil değil. İşte telafisi de yapıldı yazın. Mesela bir gün gitmedim. İşte hastayım. Sonra onun telafisini yapmak zorundaydım. İşte o bir günü vermek zorundaydım. Tabii okulunuzdan okulunuza değişiyor ama bizim okul yapın dedi. Yani aslında yaptırılabilir mi bilmiyorum ama rapor diye, izin diye bir kavramımız yoktu. Cumartesi pazarlar yok. Çünkü yaz stajı ve kreş eğitimi veriyoruz. Cumartesi pazarlarımız yoktu. İşte, e, onun dışında çalışma saatimizi kurum belirliyordu. Hoca da demişti ki hani mesela normal bir saatte sekiz beş çalışılması gerekiyor ama kurumunuz ne isterse bunu baştan anlaşın dendi. İşte mesela benim bazen ondan altıya kadar oluyordu. dokuzdan beşe kadar olduğu vardı. Sonlara doğru ondan altıya kadar yapmıştım. Çıkışta daha çok, e, eleman ihtiyacı varmış diye. Onun dışında yemek oradaydı. E, kurumdandı. Ücret. Yani herkesin merak ettiği ücret kavramı. Şöyle, ben lisede dokuz ay boyunca staj yaptım. Lise stajından da biraz bahsedeyim. dokuz ay, e, haftanın üç günü staj yapılıyor. iki günü tek, üçüncü günü ortak gün oluyor. Diğer stajyerle beraber ortak gününüz oluyor. Bunu dokuz ay boyunca yapıyorsunuz. Biz koronadan dolayı beş altı ay kadar yaptık. Ve aylık bir maaş olarak size para yatıyor. Asgarinin üçte biri, dörtte biri gibi hesaplanıyor. Ben mesela o zamanlar dört yüz elli beş yüz civarıyla başladım. Sonra zam geldi altı yüze. O zamı sadece bir ay alabildim. altı yüz yirmiye mi altı yüz otuza mı ne çıkmıştı. Şu an mesela sekiz yüz elli diye falan biliyorum. İşte asgarinin dörtte biri, üçte biri kıvamında hesaplanıyor. Ama üniversite stajında böyle bir şey yok. Çünkü bildiğiniz üzere yani üniversiteli öğrencilere, e, amele gözüyle bakılıyor baya baya. O yüzden kurum isterse veriyor, isterse vermiyor. Veren yer bulmak zor. Genelde vermiyorlar. Yani bedava iş çalıştırmak kimin hoşuna gitmesin. Yani bilmiyorum, vicdan hesabı bir tık. O kadar çalışıyorsun. Böyle bir öğrenciye iki yüz üç yüz lira bile para versen o an onun yararına olacak ama vermediler mesela bana. Oradaki tek şeyim mesela bir kutu çikolata oldu. Bayram çikolatası almam. O da markalı değildi. Pek konuşmak istemiyorum bu konuyu. Ama işte dediğim gibi bu şekilde yapılıyor. Üniversite stajında para zorunlu değil. Saat, e, kuruma bağlı. Yani aslında kurumun hedefine gidiyorsunuz. Okulunuz pek arkanızda kalmıyor. Önemli olan gerçekten, e, hocanız arkadaşlar. Bakın ben şu an üçüncü stajımı yapıyorum. Yani üçüncü uygulamalı dersimi alıyorum staj havasında. Ve gerçekten öğretmeniniz iyiyse bütün stajınız mükemmel geçebilir. Öğretmeniniz kötüyse stajınız rezil olabilir.
Ee, benim lisedeki öğretmenim çok iyiydi. İşte bir anne şeyi alıyordum ondan. O yüzden mutluydum. Çok bir sorun yaşamadım. Ee, işte emeğimin karşılığında not olarak veriyordu. Ee, yaz stajımdaki öğretmenime aşığım arkadaşlar. Gerçekten aşığım. Şu anda da işte e, ziyarete falan gidiyorum. Çocukları tekrardan görmeye, hocayı görmeye. İşte diyor ki mezun olduktan sonra gel işte halledelim. Burada çalış istersen falan gibisinden gibi tekliflerde de bulunuyorlar genel stajda. Ee, o yüzden yani staj çok önemli bir kavram. Stajı yaptığınız yer sizin ilk iş yeriniz olacak büyük ihtimalle. Çünkü e, sonrasında oradan devam eden çok kişi var. Yani sizin performansınızı beğendikten sonra zaten yetiştirdikleri bir insanla devam etmek istiyorlar. O yüzden de hani mesela bana çok soruyorsunuz işte e, iki yıllık okudum, iş bulabilir miyim? İşte e, kreş öğretmeni olunabilir mi falan filan. Siz orada zaten bir öğretmenlik yaptığınız için sonraki süreçte sizi orada öğretmen olarak alıyorlar. Genelde teklif geliyor. E, o yüzden stajınızı iyi yapmaya özen gösterin. Sakın sakın salmayın. Sonra e, gerçekten öğretmen çok önemli. Şu anda bir uygulamalı derse giriyorum. Mesela başta çok anlaşamadım o kişiyle. Bana cinnet gibi geliyordu ve haftada bir gün birkaç saat olduğu için çocuklarla bağım hala oturmuş değil. Yani en, en az sevdiğim stajım şu an yaptığım. Bundan öncekilerde işte beş günümü, üç günümü, bütün günümü, on saatimi verdiğim için orayla bir bağım oluyordu. O yüzden de güzeldi. Dediğim gibi ücret işte okul verirse alıyorsunuz, vermezse almıyorsunuz. Ee, sonra evrak işleri var. Bazı okullar istiyor, bazı okullar istemiyor ve benim okulum evrak işi istedi. Mesela yani hiç para almadığım bir yere iki yüz lira para ödeyerek girdim. İşte bazı evraklar, noter imzası falan istendi. Onun dışında haftanın beş günü gidiyorsunuz. Ee, etkinliklerde yaz stajı yaptıysanız yazın genelde çocuklara oyun oynatılıyor. İşte çok etkinlik yaptırılmıyor, kavram verilmiyor. O yüzden de genelde plan istemiyorlar. Ee, genelde hareketli oyun, şarkı bu şekilde gidiyor etkinlikler. Hocanızla denk götürüyorsunuz ya da ona yardım ediyorsunuz. Ama e, mesela benden kurum otuz günlük bana plan yaz, ben bunları devlete göstermek zorundayım dedi. Eğitim akışı yazdım. Günlük etkinlik planı yazmadım. Ee, dediğim kavramları bölüm okuyanlar zaten biliyor. Eğitim akışı yazdım. O şekilde verdim ve onları uygulatmadım. İşte hocam bana mesela istediğini yapabilirsin diyordu. Bazıları her gün yapabiliyor. Aslında yaz stajı bu yüzden rahat oluyor. Okul stajında mesela belli bir kavram var. Senin bir kareyi, üçgeni, işte e, sağlıklı beslenmeyi falan filan gibi böyle şeyleri öğretmen gerekiyor. Ve hocam mesela sana konuyu veriyor, ona göre bir plan yazıyorsun. İşte ona göre etkinlik hazırlıyorsun. dört beş etkinlik almaya çalışıyorsun. Sanat genelde kesinlikle sanat olmak zorunda zaten.
Onun dışında yaz stajı daha böyle eğlence havasında geçiyor genelde. İşte oyun, şarkı, e, hocayı izliyorsunuz. Bazı okullarda bu çok kötü oluyor. Çok boşluyorlar, çok bırakıyorlar. Daha bakıcılık gibi gidiyor. Ama ben hocamdan mesela çok çok fazla şey öğrendim. O yüzden de şanslıyım. Yani ben kurumdaki en iyi hocaya düştüm falan düşünüyorum. E, çünkü hiç boş geçirmiyordu. Günde sekiz dokuz etkinlik yaptırıyordu. on saatini geçti bir kreşte de zaten yani olması gereken şey bu olarak. Onun dışında genelde hocalarınızla sorun yaşamazsınız ama ablalarla sorun yaşanıyor. Orada kreşteki ablalarla. Yani sürekli sizi de hani stajyersiniz diye e, denk kullanmaya çalışıyorlar. Ben çocuğun altını temizliyorum, sen de temizle gibi. Ama hocanız ve müdürünüz sizin arkanızda olursa böyle bir kuralınız olmadığı için yapmazsınız. Tabii ki zorda kaldığımızda çocuğun kusmunu da siliyorsun ama hani o alt değiştirmek senin görevin değil, senin işin değil. Sakın yapma. Yani yapma. Ee, biz mesela sonlara doğru çok kavga yaşadık ablalarla falan. Böyle ağlamışlığım oldu. Yatak toplama mevzusu. İşte yatağı neden toplamıyormuşuz? İşte iki stajyerdik, neden yapmıyormuşuz? Çocuğun altını neden almıyormuşuz? Burası işte çocuklar bakıma muhtaçmış gibi gibi. Ama mesela müdürle konuştuğumda ben ağladım oturup, hatta şey dedi. Hani bu kadar kötü olmana gerek yok. Ben her şeyi hallederim. İşte siz çok iyi gidiyorsunuz. Sizin puanınızı verecek insanlar biziz. Sizi işte görenler biziz. Ve ben sizi hani sürekli sınıfta izleyemesem de kameralardan izliyorum ve hani hocalarınızla konuşuyorum. Başarılı, başarılı olduğunuzu düşünüyorum falan demişti o. Sonra ablalarla konuşuldu. İşte çünkü bir kurumda olması gereken şey saygı dendi. Ondan sonra lise stajında sizin öğretmenleriniz tam olarak arkanızda oluyor. Çünkü bir yönerge var. Haftalık kontrollere geliyorlar. Molalarınızı kullandınız mı? Maaşınızı aldınız mı? İşte geç çıktınız mı? beş dakika dahi geç çıkmayacaksın orada. Yani saat beşte bitiyor. beşte direkt çıkman gerekiyor. Seni orada beş dakika daha tutamazlar. Çünkü sorun oluyor. Senin hakkın sekiz beş ve senin aldığın maaş ona göre geliyor. Maaşlı çalıştığın için e, hocaların seni işte gözetiyor. E, bir sorun yaşıyor musun diye bayağı üstünde duruyor. Ve orada mesela projeler var. İşte üç dört tane fen etkinliği, e, işte iki üç tane bir eğitici oyuncak tarzı bir proje yapman gerekiyor. Ve hocam bunlara en son not veriyor. Ben bunlardan yüz almıştım. İşte oyun yapmıştım ve üç tane deney yapmıştım. Onları dosyamıza koymuştuk. Sonra yaz stajında öyle bir şey olmuyor ve bizimki zaten puan olarak geçmiyordu. Pek iyi, çok iyi gibi bir şıklama vardı. Hocam direkt bana pek iyi vermişti. Zarfa koyup gönderdik. Ondan sonra e, diğer türlü dediğim gibi üniversitede çok böyle öğretmenlerin sizle şey olmuyorlar.
Nasıl diyeyim, arayıp ben geç çıktım, bana böyle davrandılar, şöyle yaptılar gibi bir şey diyemiyorsun. Hepsi sana kalmış oluyor. Onun dışında çok güzel bir deneyim oluyor. Yani olabildiğince verimli geçirmeye çalışın bence. Mesela gerçekten çok böyle tuhaf insanlarla karşılaşıyorsunuz ve ilk defa meslek hayatına girildiği için e, meslektaşlarınız tarafından da böyle kavga olsun, işte çekememezlik falan bunlara maruz kalabiliyorsunuz. Hani laf taşımamak, dedikodu yapmamak kurumlar arası en önemli şey şu zamana kadar öğrendiğim. Yani yapılmaması gerekiyor. Ee, onun dışında mesela bak anlatayım. Tamam mı? Süheyda sen de dinle bunu. Benim yüzümden bir hoca atıldı biliyor musun bunu? Anlattım mı? Anlattım galiba.
Bilmiyorum.
Ama anlatacağım. Arkadaşlar ben bir gün staja gidiyorum. İşte dedim benim hocam ameliyat oldu ve o gün e, altıda ben gittim. İşte bir günlük öğretmenlik yapacağım. Sonra diğer e, sınıfa da yeni bir öğretmen geliyor. Ve orada da şöyle bir şey var. Müdüründen velisine, işte öğretmenine herkes birbirine orada zaten hocam olarak konuşuyorlar. Senin zaten o şekilde bir saygın var orada. Yani stajyer kıvamında değilsin. Çünkü bir üniversite öğrencisisin artık kaç yaşına gelmişsin. Sana hani kızım çocuğum denmiyor, hocam deniliyor. Neyse bu kadın geldi. E, kızım falan demeye başladı. Arkadaşım şöyle bir baktı ona. Tamam mı dedim. Yani ben de bir garipsedim. Sonra bir şey demedim. Sonra ama ta- tuhaf tuhaf bakıyor. Neyse işte bayağı böyle baktı etti bilmem ne oldu. O gün geçti, bir şey olmadı. Sonra biz onun sınıfına bir sorunlu çocuk yollamıştık. Ve o çocukla da sınıf etrafında başa çıkabiliyorduk ama o çocuktan bizde iki tane olduğu için birini yollamak zorundaydık. Çünkü velilerden şikayet geliyordu artık. Ondan sonra oraya yolladık ve bunlar asla çocukla başa çıkamıyorlar. Asla. Ee, beni aradılar. İşte hocayı aradılar. Ee, stajyeriniz gelsin çocuğu tutsun. Çocuğu tutsun diye bir deyim yok. Çünkü bütün sınıfa bakmak zorundasın ama beni bir çocuk için özel çağırdılar ve hiç gitmek istemediğim bir sınıfta. Sonra gittim. Hocam dedi ki sen git ben sonra halledeceğim. Gittim. O gün sadece çocuğa bakıyorum. Tek görevim sadece bir çocuğa bakmak. Ee, ve şu an o çocuk için de özel bir abla almışlar. Ücret, ücretli abla. Çocuğa gerçekten sadece bir kişi bakıyor. Neyse ondan sonra çocuğa bakıyorum. Benim o diğer sınıftaki hocamın ablası yoktu. İşte sınıf ablası. O yüzden de çocuğun altını falan değiştirmeye bu, bu sınıfın ablasına getiriyordu. Getirdi çocuğu. Sonra abla söylemeye başladı. Ya işte bir alt değiştiremiyorlar falan filan. E ben o sınıftan gelmişim. Dedim abla dedim bizim dedim böyle bir zorunluluğumuz yok dedim. Benim staj defterim var dedim. Ben dedim oraya dedim çocuk altı aldım yazamam. Sonra laf yaptı. Ya işte bize neler yaptırdılar bilmem ne falan. O hoca da söylendi ama ben o hocaya hiçbir şey söylemedim. Çünkü hani muhataba girmedim. Sonra neyse o günü böyle gıcık bir şekilde bitirdik. Ben çıkarken diyorum ki çıkıyorum, böyle yapıyor bana.
Neyse çıktım. Zaten olay sonra patlamış. Bu servise gidiyor ee, ve orada bir abla buna diyor ki işte nasıl geçti günün? O da diyor ki abla hiç sorma ya. İşte çok da sinirliyim. Stajyer salak salak konuştu. Ağzına iki tane çarpacaktım diyor. Oradaki stajyer benim. Sonra bunu ablalar duyuyor. Sabah bunu söylüyorlar. Bakın sabah onda geldim. Ben gelmeden çıkışını vermişler. Ee, işte böyle olmaz. Çalışanlar arası e, saygı, üslup olması gerekiyor gibisinden. Zaten çocuklara da çok bağırılıyordu. Bir hafta zaten deneyim haftasıydı. Direkt kapı dışarı atmışlar. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Elimi sürmeden kendi vasıtasıyla <laughs> olmuş oldu. Gitti. Başlamadan. Sonra çok söylenmiş etmiş. Ben bunu duydum. Dedim hocam numarasını verin bir görüşelim dedim de kimse bana numarasını vermedi. Neyse işte öyle oldu arkadaşlar. Böyle hani geliyorlar. Böyle kendini çok bir şey sananlar, işte sizi ezmeye çalışanlar falan geliyor. En önemli kişi öğretmeniniz. Sınıfta öğretmeninizle bağınız çok iyi olduğu zaman hiçbir sıkıntı yok. Her çocukla da başa çıkılır. Herkese de başa çıkılır. Ee, ücret söyledim, saat söyledim, vakit söyledim. Bir de staj yerinizi kendiniz seçiyorsunuz. İsterseniz okuduğunuz şehirde, isterseniz kaldığınız şehirde, isterseniz de tatil yapmak istediğiniz bir şehirde, fark etmez. Ee, işte bizde mesela hocalar okulun broşürünü veya e, sitesini istediler. Mesela ben attım, Tekirdağ'da yaptım, orada oturuyorum. Attım hocaya sayfasını, tamam yapabilirsin dendi, yaptım. İşte onlar telefonla bir kere konuştular işte öğrencimizden memnun musunuz tarzında. Onun dışında yani istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. E, saatlerde de dediğim gibi genelde kurum ayarlıyor. Ücret konusunda veren çok çok az yer var ama verirseler iyi oluyor. Genelde de gönüllerinden ne koparsa onu veriyorlar. İtiraz etme gibi hakkınız yok. E, maddede yazıyor kağıtlarda ama e, yasal olarak genelde bilinen şey üniversitelere ücret verilmiyor. O yüzden de kimse vermiyor. E, sonra eğer ikinci senenizde yapıyorsanız sizi direktman işe alabilirler. Oradan devam edebilirsiniz. O yüzden staj yeriniz önemli. Hem staj deneyim katmak için hem de ilk meslek hayatınızda orada atılmanız için. Ee, yaptığınız meslek lisesindeyseniz, okuyorsanız zaten bu bölümde baya baya avantajlı oluyorsunuz. Özellikle iki yıllıkta. Çünkü iki yıllık bölüm kreş öğretmenliği bölümü gibi bir şey. Yani ne çocuk gelişimi ne okul öncesi. Siz kreş öğretmenliği yapıyorsunuz ve bunun meslek lisesinde aşırı bir deneyiminiz var. Uygulamalı dersiniz olsun, yaptığınız materyaller olsun, yaptığınız staj olsun. Bana fazla fazla şey kattı. Ee, sonra dediğim gibi farkları var işte lise stajıyla. Lise stajında maaş alıyorsunuz. üç gün genelde gidiyorsunuz. Yaz stajında her gün otuz iş günü. İşte kurumunuz kaç ders on beş kırk beş gibi. Bunlar kurumunuza bağlı.
Staj hakkında konuşmak istediklerim benim, söylemek istediklerim bu kadardı. Eğer sorularınız olursa yine tekrardan yoruma bırakabilirsiniz. Zaten cevaplıyorum. Çocuk gelişimi videosunda iki senedir gerçekten cevaplamaya çalışıyorum. Tekrara düşen soruları sadece cevaplamıyorum. Ee, Instagram adresimi de buraya bırakıyorum artık. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Daha böyle yoğun, uzun uzun sormak istediğiniz şeyler varsa ki oradan ulaşın. Yani e, sesli mesajla falan anlatmaya çalışıyorum. E, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans diliyorum meslek hayatınızda ve staj hayatınızda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.